Merhaba, ben Connor ve on dört yaşındayım. Hadi ama başka kim okuldan nefret ediyor? <laughs> Evet, hepiniz, çoğunuz. Okuldan gerçekten nefret ediyordum ama sonra inanılmaz bir şey oldu ve okula gitmeyi çok sevdim. Anlatmak için sabırsızlanıyorum. Dinlediğiniz için çok teşekkürler ve umarım beğenirsiniz. Okuldan nefret eden sadece ben değildim, tüm sınıftı. Tatil bitmişti ve hiçbirimiz geri dönmek için heyecanlanmıyorduk. Hmm. Tekrar o sıkıcı sınıfta oturup saatlerce aynı öğretmenlerin konuşup durmasını dinleyecektik. Biz ders kitaplarından okurken tahtada öylece dururduk. Öğretmenin sorularını hep aynı iki öğrenci cevaplıyordu ve çoğu hiçbir şey söylemiyordu ve bir kez bile konuştuğunu duymadığım Esme de dahil. Hepimiz sınıf dışında başka bir yerde olmak istiyorduk. Fen bilgisi öğretmenimizin ayrıldığını ve ülkesi İspanya'ya geri döneceğini öğrendiğimizde şaşırmıştık. Ancak yeni öğretmenin de diğerleri gibi olacağından emindik. Ve tahmin edin ne oldu? Çok yanılmışız çünkü yeni fen öğretmenimiz Bay Ethan Evans geldiğinde her şey değişti. Diğer tüm öğretmenlerimizden çok daha gençti ve hatta ayakkabı yerine spor ayakkabı giyiyordu. Ve çok geçmeden ona bir lakap taktık. Kıllı iyi, çünkü uzun sarkık saçları ve dolgun sakalları karşısında iki kere düşünmemek elde değildi. Bize söylediği ilk şey işleri farklı yaptığı için ders kitaplarımızı kapatmak olduğunda şok olduk. Bizden sadece ders kitaplarındaki bilgileri okumamızı istemedi. Öğrenmenin en iyi yolunun aynı zamanda yaratıcı olmak ve yapmayı sevdiğimiz şeyleri birleştirmek olduğunu keşfetmiş ve sonra buna inanamadık. Dersin bir parçası olarak bize bir video kanalı yapmak, öğrendiklerimizle ilgili kısa videolar yapmak istediğini söyledi. Böylece başka biri kolayca anlayabilirdi. Bizden kameraman, kurgucu, şarkıcı, oyuncu, teknisyen, tutkulu olduğumuz herhangi bir şey olmamızı istedi. Uzun zamandır ilk kez derse gireceğimiz için gerçekten heyecanlıydık. Ertesi gün Kıllı İyi çekim ve müzik ekipmanlarını getirdi ve sınıfı ne yapmak ya da keşfetmek istediklerine göre ayırdı. Kameradan sorumlu bir yönetmen özentisi, kostümleri hazırlayan bir moda tasarımcısı özentisi, bir ses uzmanı, bir makyaj sanatçısı vardı. Kıllı İyi bize dersini anlatırdı ve biz de grup tartışmaları yapardık. Genellikle her şeye cevap veren iki öğrenci bile sonunda başkalarının da katılmasından dolayı rahatladıklarını ve değişiklik olsun diye başkalarını dinlemekten keyif aldıklarını söylediler. Bunu daha önce hiç yapmamıştık ve normalde hiç konuşmadığımız insanlarla konuşmaya başladık. Kıllı İyi bizi sadece müfredatı değil, sevdiğimiz şeyleri öğrenmek için de zaman ayırmaya teşvik etti. Oyuncu ve yazar adayları zanaatlarını öğrenmeli, video editörleri yeni yazılımları araştırmalı, kamera operatörleri ekipmanı sadece kullanmayı değil ona bakmayı da öğrenmelidir. Yani ne kadar havalı değil mi? Biyosistematik, yani yeryüzündeki yaşamın evrimsel tarihi üzerinde çalışıyoruz. <laughs> Oldukça ağır bir şey değil mi? İlk dersimizde hayvanların sınıflandırılması ile ilgili bir video hazırlamamız gerekiyordu. Bunu asla anlayamayacağımızı düşündük. Sonra Kıllı İyi bize bir anımsatıcı verdi. Bunlar her şeyi ve gerçekleri daha kolay hatırlamamıza yardımcı olan kelimeler ve kalıplardı. Hayvan sınıflandırmalarını öğrenmemize yardımcı olmak için krallar şişman yeşil tabureler üzerinde kart oynar dedi. Böylece krallık, filum, sınıf, takım, aile, cins ve türleri hatırlayabilecektik. Birden daha önce hiç konuşmasını duymadığım Esme çok heyecanlandı ve bunun bir rap gibi olması gerektiğini ve bunun dersi başkalarının anlayabileceği hale getirmek için harika bir yol olacağını söyledi. Esme'nin rap yapmayı bırak konuşabildiğini bile bilmiyordum.
Şarkı sözleri yazmaya başladık. Bir müzik videosu için senaryo yazdık. Kostümler, müzik fonları, ışıklandırma hakkında düşündük. Tüm birleşik becerilerimizi ve güçlü yönlerimizi kullandık. Sonunda videoyu yükledik ve çok beğenildi. Bir sürü beğeni, abone ve yorum aldık. Böylece biyosistematiği açıklayan daha fazla video üzerinde her zamankinden daha fazla çalışmaya başladık ve ne kadar eğlendiğimize inanamadık. Bitkilerin evrimini açıklamak için bir animasyon, genetiği açıklamak için akılda kalıcı bir şarkı ve Darwin'in doğal seleksiyonu hakkında bir komedi kısa filmi yaptık. Videolarımız için aldığımız abone sayısı bizi şaşkına çevirdi ve Esme'nin anımsatıcı rapi viral oldu. <laughs> İnanılmazdı. Çok geçmeden insanlar bizi videolarımızdan tanımaya başladı ve bazen bizimle fotoğraf çektirmek isteyenler bile oldu. Ya da Esme'nin biyosistematik bir bilim olduğu kadar bir sanattır sözlerini bize rap olarak söylediler. Sınıfımız okulun dilindeydi ve herkes bizim en havalı olduğumuzu düşünüyordu. Ta ki her şey yeniden değişene kadar. Sonra bir gün müdürümüz sınıfımıza geldi. Kıllı İ'ye diğer sınıflardan birkaç velinin şikayette bulunduğunu söyledi. Ona sınıfın yanlış nedenlerle çok fazla ilgi gördüğünü söyledi. Gerçek öğrenmeden uzaklaştırıyordu. Rap, kostüm ve ses tasarımının müfredatın bir parçası olmadığını söyledi. Kıllı İ, ilerici öğretiminin öğrenci motivasyonu ve ilgileri üzerine yapılan bir araştırmanın bulgularına dayandığında ısrar etti. Öğrencilere müfredatın çok daha fazlasını verdiğini söyledi. Bize güç ve tutku verdiğini, sesimizi yükseltmemiz için bize güven verdiğini ama müdür bunu kabul etmedi. Hemen normal müfredata dönmesi gerektiğini söyledi. Hışımla dışarı çıktı ve hepimiz Kıllı İ peşinden koşana kadar her şeyin bittiğini düşündük. Ama geri döndüğünde bizi uzaklaştırıldığını söyledi. Çok üzüldük ama Kıllı İ bize inançlarından öylece vazgeçemeyeceğini söyledi. Harika bir sınıf olduğumuzu ve kanala devam edemeyecek olmamızın sorun olmadığını söyledi. Ve ilk kez normalde parlak ve karizmatik olan Kıllı İ tüm heyecanını kaybetmişti. Ama biz Kıllı İ için savaşmak istedik. Zavallı yedek öğretmenimiz bizden bunalmıştı ve onu suçlayamam. Tıpkı Kıllı İ'nin yaptığı gibi bize anımsatıcı cümleler vermesini talep ettik. Ancak kıpkırmızı kesildi ve hiçbir şey bilmediğini itiraf etti. Ders kitaplarımızı sessizce okumamızı istediğinde onları birlikte okumak, sonra da grup olarak tartışmak istedik. Bir keresinde D N A hakkında bir ders verirken Esme kafiyeli bir şekilde cevap verdi ve bir video oyunu için bir kod veya plan gibi D N A'nın göz rengimizin aynı olup olmadığına karar verdiğini söyledi. Kendimi biraz kötü hissettim ama Kıllı İ'nin yöntemlerinden vazgeçmemiz mümkün değildi. Boş zamanlarımızda yeni videolar üzerinde deli gibi çalıştık çünkü başarımızın Kıllı İ'yi geri almak için en iyi argüman olacağından emindik ve videolarımız daha fazla beğeni ve abone olmaya devam etti. Kıllı İ'nin uzaklaştırılmasından birkaç gün sonra müdür bize okul kurulundan bir heyetin YouTube kanalımızı ve Kıllı İ'nin öğretim yöntemlerini duyduğunu söyledi. Bir teste girmemizi istediler. Biz de ne dedik. Ancak test müfredat bilgimizi ölçecekti ve müdür yanlış öğretiminden kaynaklanan eksiklikleri göstereceğinden emindi.
Kıllı İ'nin kaderi testin sonucuna bağlıydı ve Kıllı İ'nin öğrettiklerinin daha iyi öğrenmemize yardımcı olduğuna inanıyoruz. Sınav günüydü ve müdür bizzat kağıtları dağıttı ve bizi denetledi. Sonuçlar yakında teftiş kurulu tarafından açıklanacaktı. Daha önce hiç bu kadar konsantre bir şekilde sınava girmemiştik. Daha sonra müdürün odasının önünde geçit töreni yaptık ve Özgür Kıllı İ'yi talep eden ev yapımı pankartları açtık. Sonunda sonucu öğrenme zamanı gelmişti ve müdür bize ortalamanın üzerinde bir performans sergilediğimizi söyledi. Tebrikler! Daha sonra okul yönetim kurulunun Kıllı İ'nin aşamalı öğrenme projesinin devam etmesine ve okul yılının sonunda bir değerlendirme daha yapılmasına karar verdiğini öğrendik. Eğer iyi giderse projenin gelecekteki öğretim şekli üzerinde bir etkisi olacaktı. Ama en iyi haber Kıllı İ'nin geri dönecek olmasıydı. Eğer bazı dersleri öğrenmekte zorlanıyorsanız belki de Kıllı İ'nin yöntemleri size ilham verebilir. Bunu başkalarına nasıl açıklayabileceğimizi düşünmemize gerçekten yardımcı oldu. Bu benim hikayemdi. Hiç ilerici bir öğretmeniniz ya da alışılmadık öğretim yöntemleri olan bir öğretmeniniz oldu mu? Hikayelerinizi duymayı çok isterim. Lütfen yorum yapın.